Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı bir haberle karşı karşıyayız. Doktor Fahrettin Koca her ne kadar uyarsa da çalışanlarımızdan acı haberler hala da gelmeye devam etmekte maalesef. İstanbul'da görev yapan eczacı Hasan Beşışık'ı Covid-19 nedeniyle kaybettik açıklaması geldi Türk Tabipler Birliği tarafından yapılan açıklamaya göre. Tabipler Birliği ailesine ve tüm sağlık camiasına başsağlığı diliyoruz açıklamasında gerçekleştirdi. Biz de buradan eczacı Hasan Beşışık'a Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Maalesef korona can almaya devam etmekte. Bundan dolayı kurallara, yasaklara, tedbirlere, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya lütfen özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.